Naçizane dedi C ile telaffuz etti seslendiren. Acaba doğru mu? Doğrusu naçizane. Na derken A uzun, çiz kelimesi var. Dikkat, ciz değil, çiz. A derken A uzun. Naçizane. Üç unsurdan oluşan kelimenin ayrıntısına bakalım. Kelimenin ilk hali naçiz. Değersiz, önemsiz anlamında. Farsçadan gelmiş ve aslında bu da iki unsurdan oluşuyor. Na ve çiz. Na, Farsçada olumsuzluk bildiren bir ön ek. Olmayan, değil anlamında. Na ön ekiyle yapılmış başka kelimeler. Na hoş, hoş olmayan. Na müsait, müsait olmayan. Na çiz dedik, devam edelim. Na'yı biliyoruz. Çiz, Farsça şey demek. Birleştirirsek, na çiz. Şey olmayan, hiçbir şey. Adı anılmaya değmeyecek kadar ehemmiyetsiz, hiç hükmünde, önemsiz, değersiz anlamında. Kendimizden, yaptığımız bir işten, davranıştan bahsederken bir tevazu ifadesi, bir alçak gönüllülük ifadesi olarak kullanırız. Benim naçiz vücudum, naçiz bedenim, naçiz bir kolum ben. Gelelim naçizaneye. Sonundaki ane, sıfat ve zarf yapan farsça bir ek. Bu ekle yapılmış kelimelere örnek verelim. Acizane, aciz olana yakışır şekilde, fakirhane, fakire uygun düşen, fakir gibi, dikkat, fakirhane değil. Burası da bizim fakirhane, deki gibi değil. O fakirhane, bu fakirhane. Bir başka örnek, dostane, dostça, amiyane. Hani amiyane tabirle deriz ya, avam tarzında, basit, alelade. Tüm bu anlamları toplarsak, naçizane ne demek? haddi olmayarak, pek küçük, ehemmiyetsiz bir şey olarak demek. Tarık Buğra'dan örnek verelim, naçizane bir tavsiyem olacak. Ne öğrendik? Naciz demeyecek, naçiz diyeceğiz ç ile. Nacizane demeyecek, naçizane diyeceğiz ç ile. Peki neden nacizane diyor bazı konuşmacılar? Galiba benzer bir amaçla kullanılan acizane kelimesiyle bir ses benzeşmesi olduğunu düşünüyorlar. Bu arada acizane kelimesine de bakalım. Biraz önce örnek verdik. Aciz ismi ve ane ekinden oluşuyor. Aciz kelimesinde a uzun söyleniyor ve düzeltme imiyle yani şapkayla yazılıyor. Çünkü dilimizde bir de aslında aciz olan aciz diye yazılan kelime var. Bununla karışmaması için. Acizin anlamı gücü bir işe yetmeyen güçsüz. Ane ekiyle acizlere yakışır şekilde anlamında bir nezaket sözüne dönüşüyor Örnek cümle: Benim acizane kanaatim şudur. Doğru telaffuzları tekrar edelim. Naçizane. Acizane.